Amerika'nın askerlerimizin kafasına çuval geçirdiği o olayda orada bir bordo bereli vardı. Bütün askerlerin başına çuval geçti ama o bir bordo berelimizin başına çuval geçmedi. Neden? Çünkü bordo bereli başına çuval geçirilmesine karşı eğitimlidir. Dünyada bu eğitimi alan tek asker bordo berelidir. Tabi Amerikalılar baktılar çuval geçmiyor, bordo bereliyi komple çuvala koydular. Şaşırdılar tabi. Kim olsa şaşırır. Doğuda bir gece 12 kişilik bir komando birliği aldığı talimat üzerine dağa çıkıyorlar. Dağda gezerken PKK'lılarla çatışmaya giriyorlar. Ama PKK zannettikleri aslında o gece orada devreye gezen başka bir bordo bereli tim. Komandoların hepsi şehit düşüyor. Bordo bereliler de ise hiç kayıp yok. Olaylar öğrenildiğinde komando birliğinin komutanı çatışma yerine gidiyor. Gittiği zaman şehitlerin olduğu yerde yüzlerce boş kovan görüyor. Bölgeyi araştırdıklarında biraz aşağısında 12 boş kovan buluyorlar. Şifrelerin birbirlerine söylenmemesi ve aradaki ihmalkarlıklar yüzünden 3 komutan ceza alıyor. 11 kişilik bir bordo bereli timi bir köyün güvenliğini sağlıyor. Halk onlara çok samimi ve sıcak davranıyor. PKK'lılar bu timi bir gece pusuya düşürüp hepsini şehit düşürüyor ve kıyafetleri dahil bütün eşyalarını alıp kendileri giyiyor. O köyde bordo bereliler şehit düştü diye bayram havası var. Aylarca korudukları o köyden bir hain PKK'lılara bilgi sızdırıyor. Köyün komple PKK'lı olduğu sonradan çıkıyor ortaya. PKK'lıların bu yaptığı anca ikinci ayında çıkıyor ortaya. Ve oraya 4 kişilik bir bordo bereli birliği gidiyor. Sonuç: o köyden 2 saat sonra tabiri caizse eser yok. Dünya Özel Kuvvetler Yarışması'nda Türkiye'yi temsilen Bordo Bereliler 4 defa üst üste şampiyon olduğunu ve Amerika'nın bundan dolayı sonraki yarışmaları iptal ettiğini biliyor muydunuz? Bordo Bereliler, ABD'nin dünyaca ünlü Delta Force timlerini geride bırakarak dünya şampiyonu oldu. Almanya'da 26 ülkenin özel kuvvetlerin katılımıyla yapılan Dünya Özel Kuvvetler Yarışması'nda Bordo Bereliler diye tanınan Türk Özel Kuvvetleri tarihi bir başarıya daha imza attı. Bir hafta süren yarışmada Bordo Bereliler birinci olurken ABD'nin dünyaca ünlü Rangers ve Delta Force kuvvetlerini de geride bıraktı. Bordo Bereliler özel harekat, teçhizatlı koşu, paraşütle atlama, tehlikeli göl geçişi, botla harekat ve su altı dalışı, keskin nişancılık, en zor koşullarda dayanıklılık ve bu koşullar altında düşman güçlerini bertaraf etme, düşman hedeflerini yarma ve içeriye sızma gibi birçok kategoride yarıştıkları diğer ekipleri geride bırakarak en üst düzey puanları topladılar. Arkadaşlar, bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalıma destek olmak amacıyla videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.